Görün.
Çok güzel.
Bunlar bir bölümü. Engelliler çok işi başarır. Yeter ki önü açılsın, imkan verilsin, engel olunmasın diyoruz.
İmkan verilsin. İmkan verilsin. Evet. Yani evet, e, yani görme engelliler e, zavallı kör değil yani.
<laughs>
Son derece kafaları çalışan.
Ay lütfen, lütfen. Ben eline para sıkıştırılmış bir bayanım. Lütfen, lütfen.
Evet.
Ne güzel. <laughs> E, o aşamadan geçtiyseniz
<laughs> Tabii.
Evet, geçtik geçtik.
daha güçlü olmuşsunuzdur yani.
Aynen.
Her insan geçmeli diye e, düşünüyorum ben.
<laughs>
Ama işte bunun nasıl algılandığı ve kendi içinde nasıl oturtması çok önemli. Çok güzel bir şekilde bunu söylüyor söylerken. Hani bir şekilde bir yerde de mesaj veriyor.
Tabii.
Ee, Pınar Hanım bunu söylerken elime para sıkıştırıldı diye.
Şimdi bunu bana yaptıklarında ben e, bunu hani eyvallah der geçerim, onu iade ederim.
Evet ama bir başkası yapmayabilir.
Yalnız Beytullah arkadaşım aynı şeyle karşı karşıya gelirse ben kaldırabileceğini düşünmüyorum.
Tekrar evine döner.
Yeni tabii, yeni çünkü.
Tekrar evine dört duvara döner yani.
Aynen öyle, aynen öyle. Ben alışkınım çünkü.
Ee, evet mesela bize göre de Beytullah hayata yeni başladı.
Evet.
Yeni başladı ama tam başladı. Üç aylık bir daha emekliyor. Ben şimdi Beytullah sokağa çıktı artık. Sokağa çıktı artık. Sokakta e, başarıdan başarıya koşacağına inanıyorum ben.
Bir şey söyleyebilir miyim?
İnşallah.
Tabii ki.
Şey, e, benim, benim bana destek olma işte olan yani arkadaşlarım var. Onların da isimlerini söylemeden buradan geçmeyeyim yani.
Tabii ki.
Halil arkadaşım var.
Tabii ki.
Halil Atalan. Ona selamlar yolluyorum buradan. Mürsel arkadaş arkadaşım var. Beraber geziler düzenledik, kamplara gittik.
Ne güzel.
Yani çok organizasyonda bulunduk işte beraber birlikte omuz omuza. Çaldık, söyledik.
Ne güzel.
İnşallah devamı gelir diyor.
Bizim bir organizasyonumuza katılır mısın çalıp söylemek için peki?
Katılırım tabii ki.
Evet, teklif geldi. Bak çok güzel bir teklif.
<laughs> Her zaman yani hiç kimseyi hayatta hiç kimseyi kırmak istemiyorum.
Çok güzel.
Ne güzel.
Kıramam da. Öyle bir yapıya sahibim. Beni tanıyan bilir zaten.
Biz de beraber çalalım, söyleyelim seninle.
Aynen.
Evet, B J K T V'den sonra ikinci teklif. Bak şansın açılıyor gitgide.
<laughs> Aa, ben uğurluyumdur ama. <laughs>
Evet, gitgide açılıyor. Yani demek ki.
Çok şanslı oldu Beytullah.
Evet. Yani, e,
Evet. İnşallah. Katılırım yani.
Teşekkür ederim.
Şimdi e- engelli dünyasına tabii ki ilk adımlarınız ama göreceksiniz ki bu hayatın içerisinde de çok güzel mutluluklar var.
evet, mutlaka.
Az önce söylediğim gibi engelimiz bize hiçbir konuda engel değil. Yeter ki biz onu engel olarak görmeyelim. Önümüzü açalım, bu hayatın içine girelim. Elimizden, beynimizden, gözümüzden, tüm uzuvlarımızdan ne geliyorsa onu sonuna kadar değerlendirelim.
Yok yok, Sayın Ba- Sayın Başkan'a biz mutlaka eşi ve çocuklarıyla ayrı bir şekilde
O zaman mutluluğu göreceğiz.
Evet.
almalıyız bence. Bu e, engelli evliliklerinde bence konuşmalıyız yani burada.
Yok, biz gideceğiz yemeğe. <laughs>
Benim çok hoşuma gitti.
Evlilikler derken ben e, şeyi sormak istiyorum.
Değil mi?
Nasıl tanıştıklarını eğer müsaade ederlerse Pınar
Evet.
Tabii.
Hanım sizden öğrenebilir miyiz?
Başka? Yok başka.
Efendim?
Biz nerede tanıştık başka?
Biz e, rehabilitasyon merkezinde tanıştık.
Hı. Nerenin rehabilitasyonu?
İstanbul Altı Nokta E, rehabilitasyon merkezinde tanıştık.
Hı.
E, her ikimiz de oradan eğitim almaya gitmiştik. Yani körlükle barışmaya
<laughs> Evet,
Evet.
gitmiştik oraya.
güzel, baya güzel bir laf. Yani engellilikle barışmaya, körlükle barışmaya.
Evet.
Evet, oraya.
Güzel bir söz bu.
E, orası,
Hayata yeniden başlangıçtır orası.
Evet.
orası bizim için bir doğum. Gerçekten yeniden hayata doğuş.
Evet.
Ben öyle görüyorum. Kendi hayatımda e, hep öyle oldu. O yolu açtı. Onun için öyle görüyorum orayı. Yeniden doğuş. Yeni bir hayata başlangıç e, olarak görüyorum. Ve rehabilitasyon merkezimizin çok büyük değeri var. Oranın kıymetini bilmeliyiz. Birçok insanı hayata birebir kavuşturan, oraya gelip de bastonu ilk eline aldığında saatlerce, günlerce ağlayan insanları gördüm ben.
Evet.
Saatlerce onlarla oturup sohbet ettik, muhabbet ettik. İşte halbuki kendimiz de daha yeni aşıyorduk o dönem. Yani körlüğümüzü.
İşte abi abla olmanın zorluğu.
Ama onlara yardım edeyim derken aslında kendimize de yardım ettik.
<laughs>
Çok güzel şeyler
Beraber rehabilite olduk yani.
Ne güzel.
oldu. Orada tanıştık. Ee, o zaman çok az bir görüşü vardı Pınar Hanım'ın. Ee, benim de tabii ki. Ee, orada son gördüğü kişi herhalde ben oldum.
Evet. Ben e, bu arada böyle bir şey var.
<laughs> Pınar Hanım'ın.
Hayatta en son gördüğüm şey Cengiz Han.
Evet.
Eşiniz yani ne
Evet.
Evet.
güzel.
Orada e,
En son onu gördüm.
Ne güzel.
mutluluğumuza ilk adımı attık ve attığımız gün kadar da taze bugün.
Ama inanılmaz bir
Bir şey.
Bunu da söylemem lazım.
tazelik var.
Evet.
Gerçekten inanılmaz. Yani sevginizde o kadar büyük bir tazelik var ki hiç eskimemiş.
Ya aşk böyle bir şey galiba.
Yani iki tane çocukları olduğu halde eskimemiş.
Evliliği özendiriyorlar.
Taze.
Boşanmaların bu kadar çok ortada olduğu günlerde.
Acaba ben de mi evlensem ya tekrar?
<laughs>
<laughs>
Vallahi ben de dulum ama acaba tekrar mı evlensem, ne yapsam?
Vallahi biz tavsiye ederiz.
Çok özendim ya. Evet.
Allah inşallah hayırlısını kılar.
Amin ama gerçekten Allah mutluluğunuzu eksik etmesin.
Ee, amin.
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 E, tadınızı bozmasın.
Herkesin inşallah.
E, son derece e, tatlı bir çiftsiniz.
Sağ olun.
Beytullah ve Serdar arkadaşımıza darısı.
Abi.
Evet, Serdar sen ne diyorsun?
Ben şimdi bekarım.
Evet.
Ama düşünüyoruz.
Hazırlık yapıyor.
Hazır.
Hazırlık yapıyoruz.
Evet Beytullah, sıra sende.
Ne güzel. Beytullah sen?
Ben önce kariyerim diyorum. <laughs>
Oo.
Evet, akıllıca.
Sırayı bozmayalım. Ben de böyle devam edeyim. Evet, ben de bekarım bu arada. <laughs> Sırayı bozmayalım.
<laughs> E, Hülya da bekar canım, baksana orada.
Evet, Hülya da bekar.
<laughs> Ee, evet.
Evet.
E, kaç tane branş var görme engellilerin başkanım?
Bizim sekiz e, branşımız var. E, sekiz branşta spor yapıyoruz. E, futsal eski adıyla futboldu. Şimdi artık salon futboluna döndüğü için futsal olarak devam ediyor.
Evet.
Golbol bizim gerçek sporumuz. Görme engellilerin hiç görmeden yapılan.
İçinde, içinde çıngırak olan, sese doğru koşulan.
Evet, to- zilli topla.
Evet.
Yok, koşulma, koşmadan ziyade e, dokuz metreye on dokuz metrelik bir alanda, dokuz metrelik bir kalede oynanan bir oyun bu. Üç, üçer kişilik e, takımlar e, oluyor. Bir kaleden, yani diğer kaledeki arkadaşlarımızın e, rakip kaleye topu süratle atması sonucu olur. Tamamen kulağa dayalı. Az önce e, ilk başkanımız, e, kendisini de anıyorum, yok.
Murat Bey.
Emin.
E, Emin Bey, Emin Şahin e, de şeyde anlattı. Tamamen kulağa dayalı.
Evet.
Yani duymaya dayalı e, bir spordur bu. Göz tamamen devreden çıkar. E, ve zilin, topun e, içerisindeki zilin sesini takip ederek topu yakalama işidir.
Evet.
Yakalıyorsun, karşı tarafa atıyorsun. Onlar yakalayamadığı takdirde gol olur.
Yakalayamazsan gol.
Yakalamay- yakalayamayan tarafa gol olur. Bu hakem ve kulakla, yani duyma organıyla oynanan aktif, hareketli bir sporumuzdur bizim. Onun dışında e, yüzme, e, atletizm, atletizmin içinde değişik dalları, tüm dalları var. E, koşudan tutun, gülle atmadan tutun, e, uzun atlamaya kadar.
Yalnız branşlara devam ederken bir şey sormak istiyorum size.
Tabii ki.
Biz Avrupa'da bunu çok görüyoruz. Avrupa'da e, görme engelliler için özel parkurlar var. İşte çıplak ayakla koşuluyor.
Evet.
Nedir? Onlar kendi parkurundan çıkmıyor. Çünkü ayak altındaki e, kabartma izlerle e, şey yapabiliyorlar.
Evet.
Koşabiliyorlar.
Bizde yok.
E, Türkiye'de maalesef böyle bir
Bizdeki şu anda yok.
Yok.
parkur yok.
Yok. E, bizde şu anda şey, e, yanındaki refakatçisiyle e, koşmak durumunda.
Yok. İstesenize ilgililerden.
E, istenecek, istenecek.
Ağlamayana meme vermezler.
İşte o
İstiyoruz.
Yani evet, görme eng-
safhaya
İstiyoruz.
bakın olimpiyatlara hazırlanıyor
gelmek gerekiyor.
Evet,
Türkiye.
E,
müracaatlarımız var zaten.
Yani böyle bir parkur istiyoruz biz de diyebilirsiniz görme engelliler için.
tabii ki.
Müracaatımız var zaten.
E, müracaatımız da var.
Evet.
Bununla ilgili çalışmalarımız da var.
Ha yani
E, Avrupa'ya e, tamamen yavaş yavaş e, uyarlanmaya çalışılıyor. Önceden işte yüzme alanında e, hiç görmeyen, yani B bir dediğimiz sınıf var bizde.
Ben.
B birlerde mesela ben de B birim ama benim görüşüm var. Pınar Hanım da B bir ama onun yok.
evet.
Aynı kulvarda yarışıyorduk. Benim gözüm açık, e, onunki kapalı durumu düşünün. Dolayısıyla haksızlıklar oluyordu. Avrupa'da böyle değildi. Avrupa'da gözlük takıyorlar.
Evet.
E, B birlerin tamamına ve hepsi aynı standartta. Bu sene o da geldi. E, federasyonumuz onu da yaptı. E, yavaş yavaş tabii ki e, olacak. Hepsi birden olmuyor. Federasyon da kendi kendine daha e, yeni yeni bu görevleri tam anlamıyla yerine getirmeye başlıyor. Onlar da dışarıdan, e, Avrupa'dan öğrendiği kadarıyla e, burada bizimle birlikte uygulamaya çalışıyoruz. E, geçen yıl yüzme konusunda Antalya, Alanya'da yapmış olduğumuz e, turnuvada Avrupa standartlarına tam uygun bir yüzme havuzu yapılmıştı mesela. Çok e, güzel. İlk e, yarışı da orada yaptık.
Olimpiyatlar da, olimpik oyunlar da bu sene orada yapıldı. Dünya Olimpiyat oyunları. E, onlar da güzeldi. Dediğim gibi e, yavaş yavaş hepsi birden olmuyor ama devlet desteği çok önemli.
Hazırlanıyor. Evet, çok güzel. İnşallah o da olacaktır.
Bunu her zaman söylüyorum. Devlet bize e, federasyon olarak, kulüpler olarak desteğini verirse engelli sporu çok ileri saf- e, safhalara geleceğine inanıyorum ben.
Yok, inanın Türkiye'de engelli spor için herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Evet.
Biz de B J K T V olarak görmeyen insanların e, spor branşlarını peyderpey tanıtmaya devam edeceğiz. Engellilerin her konusu gibi. Maalesef ki yine süremiz bitti.
Bitti.
Handan Hanım'a veriyorum, son sözleri alalım. Sonra Beytullah'la bitirelim.
Çok teşekkürler. Sizleri tanımak çok büyük keyifti. İyi ki geldiniz. İyi ki sizleri tanıdık. Çok teşekkür ederiz. Baktığınız her şeyi güzel görmeniz dileğiyle diyelim ve böyle kapatalım programımızı. Beytullah Bey'e verelim sözü.
Keten gömlek sekiz kat, dördünü giy dördünü sat. Benden başka seversen kalkma yataklarda yat. Oy Ramo, Ramo Ramo sevgilim, Ramo Ramo tu sevo bizi ayırıyorlar. Oy Ramo, Ramo Ramo sevgilim, Ramo Ramo tu sevo bizi ayırıyorlar. Ak güvercin olsaydın, pencereme konsaydın, pencerem çok yüksekte, yar dizime konsaydın. Ay filizi filizi, kim bilir kalbimizi, esti bir acı rüzgar ayırdı ikimizi. Oy Ramo, Ramo Ramo sevgilim, Ramo Ramo tu sevo bizi ayırıyorlar.